Herhangi birinin hayalinin herkesin gelişimi haline gelebildiği Piltover'da bir yıldız doğdu. Seraphine müziği çocukluğu boyunca hep sevmişti. Özellikle de babasının söylediği ninnilere bayılıyordu. Şarkılar çok güzeldi ama hüzünlüydü. Seraphine'in hayatlarını Zaun'da geçiren annesi ve babası daha iyi bir hayat için gelişim şehrine taşındığında şarkılarını da yanında götürmüştü. Bozuk ses cihazlarının tamir edildiği Hex atölyelerinin camından dışarı sarkan Seraphine, sokaklarla birlikte şarkı söylüyordu. Güneş kapılarından gelen denizcilerin söylediği şarkılar, çırakların çaldığı ıslıklar, hatta sokaktan gelen konuşmaların melodileri. Seraphine, Piltover gibi kalabalık bir şehirde hiçbir zaman yalnız değildi. Seraphine, zamanla şarkıları fazla özel ve kişisel bir şekilde hissedebildiğini fark etti. Sıradan insanlar şarkıları asla böyle duyamazdı. Büyüdükçe yetenekleri de gelişti. İster sevgi, ister nefret dolu olsun, herkesin ruhunu duyabiliyordu. Bir zamanlar sevdiği sokaklar, artık farklı isteklerin çatışmasından oluşan korkutucu bir kakafoniye dönüşmüştü. Hiçbir ses ahenkli değilken onları nasıl anlayabilirdi ki? Bazı günler kulaklarını elleriyle kapatarak bir köşeye çöküyor ve tüm bu kaosun arasında kendisini duyamamanın verdiği dehşetle titriyordu. Seraphine'in annesi ve babası kızlarının Piltover'da doğması için her şeyi geride bırakmıştı ve onu böyle görmeye dayanamıyordu. Oradan buradan kazandıkları birikimlerini bir araya getirerek nadir bir Hextech kristali aldılar ve onun sihirli işitme kabiliyetini bastıracak bir cihaz yaptılar. Seraphine yıllar boyunca ilk kez sessizliğe kavuşmuştu. Fakat bu sessizliğin içinde bir şeyi, birini duydu. Töz kabuk kanından elde edilen kristal bir bilince sahipti. Kristalin sesini duymak zor, anlamak daha da zordu. Ama yine de tonu nazikti. Binlerce yıllık tarih, uzaktaki çölleri ve atalarının kadim çatışmalarını konu alan ilahide ahenkle anlatılıyordu. Şaşkına dönen Seraphine yardım istedi. Çevresindeki arzuların altında ezilen genç kız asla kendine ait bir şarkısı olamayacağını düşünerek endişe ediyordu. Ya o da başkalarının seslerinden ibaretse ne olacaktı? Hepimiz başkalarının sesleri tarafından şekillendiriliriz, diye şakıdı varlık. Böylece Seraphine yavaş yavaş gürültüyle başa çıkmayı öğrendi. Ses nadiren net bir şekilde konuşuyordu. Ama yine de Seraphine kristalin etkisini hissedebiliyordu.
Ona kalabalığı nasıl etkileyebileceğini, kalabalıkla birlikte nasıl şarkı söyleyeceğini öğretiyordu. Genç kız cihazını her geçen gün daha da az kullanmaya başladı. Yeteneklerini test etmek için seyircilerin önünde ilk kez konser verdiğinde inanılmaz derecede heyecanlıydı. Ama yine de şarkı söylemeye devam etti ve kalabalık büyülendi. Çok geçmeden Piltover'ın en büyük gösteri mekanlarında Seraphine'in hayranları sokaklara taşıyordu. Yine de bir şeyler eksikti. Hem kalabalıklarda hem de kendi içinde. Cesaretini toplayarak ailesini terk etmek için canla başla çalıştığı şehirde, Zaun'da farklı bir perspektif aramaya koyuldu. Seraphine, tangırdayan asansörle aşağı ilk indiğinde kendini hem evinde hem de bir yabancı gibi hissetti. Zaun'da da tıpkı yukarıda olduğu gibi direniş ve tutku şarkılarını duyuyordu. Ancak bunların kendilerine özgü bir özgürlük ritmi vardı. Fakat burada daha fazla zaman geçirdikçe insanların acılarını hissetmeye başladı. Her türlü fırsatı kontrol eden kimya baronlarına karşı duyulan korku. Yukarıda yaşayan şımarık ve burnu havada Piltover'lara karşı duyulan nefret. Burada çok fazla uyuşmazlık vardı. Konser vermeye başladı ve yürekleri yaşadıkları sıkıntılarını şarkılarını söyleyen yeni kalabalıkları dinledi. Bu iki şehir yalnızca basit bir yanlış anlaşılma yüzünden bölünmemişti. Çok daha fazlası vardı. Seraphine yaraları kapatmak, insanları birleştirmek istiyordu. Ama hep aynı sözleri duyuyordu. Zaun'da işler o kadar basit değil. Gitgide Piltover'a daha da yabancılaştı. Hextech kristali ona kontrolsüz nefretin neler başarabileceğini anlatan bir ağıt okudu. Seraphine sevdiği şehirlerin başına böyle bir şey gelmesine izin veremezdi. Ailesini ikna ederek cihazını parçalarına ayırdı. Ve birlikte kristali amacının tam tersini yapacak şekilde yeniden birleştirdiler. Cihaz artık yeteneklerini bastırmıyordu. Aksine onları güçlendirerek Seraphine'in herkese tüm karmaşıklığıyla durmasını sağlayan bir platforma dönüşmüştü. Seraphine bunların arasında kristalin sesini de duyabileceğini umuyordu. Seraphine bu platformu bir çeşit sahne olarak kullanarak Piltover ve Zaun arasındaki asma kata indi. Kalabalık toplaşırken ve ışıklar parlarken onu dinlemek için bir araya gelen iki farklı dünyaya ait insanların muhabbetlerini duydu. Bu yeni bir şarkıydı. Sadece anlayış değil, aynı zamanda birliğin şarkısıydı. Mükemmel değildi. Belki de hiç olmayacaktı. Ama sesi önemliydi. Böylece Seraphine, diğerlerinin kendi seslerini bulmasına yardım edebileceğini fark etti.
Seraphine hem Piltover'ın hem de Zaun'un gözde yıldızı oldu. Yeteneklerinden ve Hextech teknolojisinden güç alan genç sanatçı, herkesin sesine yeni bir iyimserlik katıyor. Çünkü ona göre herkes sesinin duyulmasını hak ediyordu. Özellikle de mücadele verenler. Onlar Seraphine'e ilham veriyor ve genç sanatçı da onlara ilham vermek için elinden geleni yapmaya hazır.